Herkese günaydın. Mercan Adası'ndan selamlar. Aliağa'dayız. Tabakçı Otel'in yan tarafından aşağıya doğru ineceğiz şimdi. Şuradan teknemizi oradan bir indireceğiz bakalım. Görüşmek üzere. Herkese tekrar merhabalar. Bu Tabakçı Otel'in yan tarafındayız. Şurada bir kırmızı bir yol var. Beton yol var. Oradan indiriliyormuş. Arkadaş öyle söyledi. Burası normalde Aliağa plajı. Halk plajı. Şurada tam bir toprak zemin var. İnşallah o bize çıkartırken sorun yaşatmaz. Ama halledeceğiz inşallah. Hadi bakalım. Çekiyoruz. Ben tekneyi böyleyken şimdi bu aşağı taraf bayağı yumuşak toprak burası. Buradan indirip kaldırıyorlarsa vallahi helal olsun yani teknelerini. Ben şimdi bu kadar yüksekten tekne indirilmez arkadaşlar. Biraz daha girmem lazım. En azından şu suya doğru yaklaşması gerekiyor. Ha, indirmesine indiririm. Neden indiririm? Ha, bir şey göstereceğim size bak. Şuradaki şu tekerlek sisteminden dolayı ben bu tekneyi buraya da indiririm. Ama ne gerek var ki? Buraya. Şimdi ipi bağladınız böyle bu şekilde. Şu vinç sistemini serbest bırakıyoruz ilk önce. Ama onu yapmadan önce şurada bir tur garanti şeyi atıyoruz. Şöyle iki tur atalım da. Bak şimdi. Bunu yaptık. Tekne şu an boşta. Bunu artık çıkartabiliyoruz. Aynen sistem şu. Hiç acele etmeye gerek yok. Oha ya. Böyle bir durumda işte hoppa. Bu kadar basit.
Biraz önce geçen sahil güvenliği dalgaları geldi. Hava bugün mükemmel aslında.
Oğlum dışarıdayken büyüktü ya. İçeriye girdik küçük balık. Ya Binat çok yorulduk biz. Aslında yukarıya çıksaydık var ya.
Burada bir kafe var. Kafenin yan tarafına tekneler yanaşabiliyor. Çok güzel bir kafe ya. Acayip. Arkadaşları da buradan alacağım inşallah ama binerlerse. <laughs>
Gelmiyorlar.
Abi şurada midyeler gördük. Bak şurada acayip. <laughs> Bayağı bir insanüstü çalışma yapıyoruz şu an. <laughs> Baksana ya midyenin güzelliğine bak. Şurada vardı bir tane bak. Şurada. Aa dur dur. Dur dur açılmadan şey yapmadan. Kendimi usturmaça yapayım. Orada geçit yeri mi var?
Tabii tabii oradan çıkacağız. O gaz iskelesinin oradan çıkacağız.
Enteresan. Hadi bakalım. Tahmin ettiğimizden daha fazla dalga var. Geri dönüyoruz. Ama dalga körünün işe yaraması süper. Burası dalga kıran gibi ya. Tamam gideceğim de. Dalgayla alakalı birader. Bak gördün mü? Hop. Öyle değil işte. Tekne işinde ille bir yere gideceksin diye bir şey yok. L çizeceksin, S çizeceksin. Ben dalgayı yakalamışım gidiyorum. Evet. Tamam gidiyorum. Aşağıda mercan yazıyormuş demek ki birader. İlk balığımız Hakan'dan geldi. Güzel abi. Otur birader, senin oturduğun yerde kovalar var. Onun altında bir 3 tane kova var ha.
Hemen kardeşim.
Ve şu kova. Burada güzel balık vuruyor ya. Ama alamamış. Bak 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 olaya bak.
Daha tam yerinde bile değiliz.
<laughs> Bombaya bak bombaya. <laughs> Abi yok böyle bir şey ya. Senin ne işin var aşağıda birader ya? <laughs> Yerimizde değiliz abi. Hayvanı salalım bari de ölmezse inşallah.
Yemi geri çekmişsin.
<laughs> Ya senin kendi boyun kadar... Sen ne demedin biraz önce lan onu? Kendi boyu kadar şeyleri almayın diye.
Evet.
<laughs> Adam kendi boyu kadar yemek şey dadanmış ya. Aşağıda şimdi kendi yem olacak.
Hop mercan geldi.
Tamam mı? Aldık mı diyor ya?
Hadi toplanın gidiyoruz.
Allah bereket versin. Hadi. İşiniz var mı buralarda? Olan balığı aldım. Başka bir şey kalmadı aşağıda. Bakmayın siz.
Değil mi?
Biz yemi tazelemeseydik o bizim de Hakan nerede tutacak onu?
Nedir?
Aynen abi.
Değil mi Hakan?
<laughs> Aynen.
<laughs> Rastgele abi.
Eyvah.
At bakalım. Allah. Şunun içine su mu koysaydık bari?
Abi bu çok ıslatır bizi. Keşke koymasaydık daha iyiydi.
Neyse neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok, bir şey olmaz ya.
Ya bir şey olmaz.
Islanmaya geldik buraya.
Var. Bıçağımız var, çekici.
Güzel bir şey olmaz.
Küvetten çıkarırım.
Evet, kafa ata ata geliyor.
Küvetten balık çıkarırım abi.
Güzel güzel.
Hoppa işte bak ya. Aradığımız şeyler bunlar abi.
Hadi ben de atayım o zaman.
Rastgele arkadaş. Aşağıyı boş bırakmayalım. Şunu iş yapıyorum.
Sürnez aldın ha.
Evet. Söylemeyecek miydik? Hakan?
Abi yani söyledin artık yani, ne diyeyim.
Tamam tamam hadi bu da benden olsun. Sünnet sünnet.
Bıçak var birader, veririm. Ne o? <laughs> Şöyle dana gibi.
Bununla işte şey yapacağız. Yakala pişir.
Bak gene başladı rüzgar, görüyor musun? Bak bayrak şimdi havalanır. Allah Allah. Bugün Windy hiç rüzgar göstermiyordu ya. Hop. Aldın mı abi?
Aldım abi, geliyor.
Hadi bakalım.
Güzel bir mercan.
Bu yeri işaretleyelim abi. Bir markajı atalım buraya. Hoppa aynı boy.
Oo.
Of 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 of.
Güzel güzel.
Oo az.
Oğlum mercan diye burayı işaretle birader.
Bir tık büyük Bir tık büyük.
Evet.
Bayağı iyi ya. Sen şuna maşallah ya.
Güzel güzel. Maşallah Hakan. Rastgele abi.
Tam istediğimiz boylar bunlar işte birader.
Rastgele abi.
Aynen.
Rastgele.
Tavalık abi.
Sizin şansınız abi.
Eline sağlık kardeşim. At bakalım. Hop hop.
Abi ıslanmayı.
Islansın abi ya. Islansın ya. Islansın ya. Başına.
<laughs> Bak ciddi söylüyorum ben size.
Abi şu an oltaya yem takmadık.
Oltayla hamsi.
<laughs> Bu balığı oltaya geldi bu. <laughs> Abi çok komik ya.
Horon tepiyor.
O zaman bunu hiç öldürmeyelim diyeceğim ama
<laughs>
Hamsiye bak sen.
parçalamışız.
Kolyoz mu o? Hamsi mi? Bir şey ya.
Bakayım bir. Tırsı yavrusu da olabilir mi bilmiyorum
Horon tepiyor kardeşim.
Tırsi de olabilir.
ama.
Acayip bir şey.
Horon tepiyor horon.
Bu ne arkadaş? Allah.
Yok hamsi değil. Hamsi değil abi.
Kolyoza benziyor. Tırsiye benziyor.
Tırsi tırsi. Tırsi abi.
Şuna bak ya, hamsi gibi tırsi.
Korktuğundan öyle kımıldıyor.
Baksana. Tırsi mi? Kolyoz yavrusu.
Tırstığından öyle kımıldıyor yani.
Abi çok acayip ya.
Oğlum bu nasıl yakaladın?
Abicim bu şey ya. Tırsı ya.
Tırsi tırsi.
Tırsı.
Öyle bir şey. <laughs> Allah'ım yarabbim ya, çok komik.
At abi canını yak.
Vallahi bunu buraya atacağım. Ay bak.
Biz mi büyüdük ya?
Şuna bak.
Normal bunlar çupra falan.
Abi Lidaki'nin küçük. Bak şimdi bak. <laughs> Bak bak. Getir bak. Abi.
Oğlum biz dev mi olduk acaba?
Yaşar o, yaşar bak şimdi dur. Bak şimdi. Kocaman gibi gösteriyor mu?
İsim de koydu ha.
Bak şuna bak. <laughs> At gitsin.
Evet gönderdik.
Abi teknenin tek çuprasını çektim onu da. Arayayım ben hemen. Tamam.
Oo, bu ne?
Tamam. Tamam. Tamam.
Bu ne?
Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz.
Abi.
Oğlum ahtapot mu aldım ben?
Ahtapot çekiyorsun.
Ne aldım lan?
Ahtapot var burada. Evet ben demeyi unuttum ama. Ahtapot var burada.
Koptu mu? Ağır ama kafa atmıyor.
Ahtapot
Anos.
Belki de yandan abi. Kanos ha kanos.
Ağır geliyor ama anos gibi gelmiyor ki ya. Yani ağır geliyor, kafa yok.
yandan mı acaba?
Allah Allah.
Yok abi açık geldiği için su basınç yapıyor. O yüzden.
He. Adabey'i falan da öyle geliyor çünkü.
Evet.
Dragonya'nın daniskası.
Yok ya.
Dragonya. Hem de dev gibi Dragonya. Bunun lezzeti çok güzel diyorlar.
Muhteşem bir balık ama ben onu yemem. Zehirli.
Nasıl zehirli ya?
Vallahi bilmiyorum abi.
Ellersen zehirli oğlum bu. Yersen değil ki.
İğnelerinde var.
Baksana güce bak. Kurtuldu.
Bitti mi?
Ha, kendini becerdi. Ne çektim be. Aa, Dragonya. Getir bıçaklayalım, bu tarafa getir. Yeriz ve tadına bakarız. Getir getir.
Ha. Alalım alalım.
Bıçak var ya şu. Bıçağımız nerede? Ha, getir abi. Getir abi. Evet. Bana değdirme lan onu.
Ya.
Şöyle indir aşağı. Havlu var abi.
Abi biraz daha uzat.
Şş, dur, havlu var abi.
Yok yok havlu olmaz abi.
Denize mi atacaksın? Oğlum yiyelim lan.
Alalım mı?
Al içeri doğru at. Ha, içeri doğru at. Havlu var bak şurada.
Abim.
Dur abi bir saniye.
Ha. Hayır hayır öyle yapma. Alttan yap. Alttan, alttan, üstten değil. Neyse sen at gitsin onu ya. Tamam vazgeçtim ya. Şimdi dokunduracak. Çok kötü acısı var abi. Dokunduracaksın şimdi, bırak kes at gitsin tamam.
Şunlar.
İki tane. Tragonya serisi.
İkisi de mi Tragon abi?
Evet, hem de iri.
Biri kurtuldu. Hadi o da kurtulsun. Kurtulmazsa yiyeceğim onu. Hop. Yemeyecekmişim.
Abi şey, balık aldı Bünyamin abi.
Bu sefer balık aldım. Bünyamin'e selam söyle.
Çok selam var. Balık çekiyoruz.
Bünyamin çok güzel balık alıyor. <laughs> Aldı bıraktı da.
Vallahi. Abi Hayrullah ver.
Çok güzel balık aldım. Mercan aldım. Geliyor geliyor. Bünyamin senin sayende aldım ha.
<laughs> Senin sayende aldı diyor abi bak.
<laughs> Oh be.
Alo Hayrullah merhaba. Ben Gökhan'ın abisi Hakan Halil Doğan. Bünyamin abim ne istiyorsa oradan bir yardımcı ol. En iyilerinden, şöyle güzel yerlerinden. Tamam. Sen hallet. Ondan sonra beni ara. Tamam hadi görüşürüz abi. Bizim köyün eti meşhurdur abi. O yakın çevreler hep bizim oradan alırlar.
Sonunda ya Rabbi alem.
Of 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 süper abi. Ver bana.
Sonunda aldık.
Ver abi ben tutayım.
Çok güzel.
Çıpra mı?
Maşallah.
<laughs>
Süper abi. Daha irilerini bekliyoruz abi senden.
Bir telefon daha gelirse olur.
Şş, sanat eseri dediğim yerden aldık. Binatlı.
Aha.
Sanat eseri dedim ya. <laughs> Balık orada şey yaptı.
Sarıp sarmaladım diyorsun.
Benim sana verdiğim kanca değil değil mi abi?
Sana mı vereceğim lan balığımı? Ha? Sana vereceğim mecbur.
Benim sana.
Sen en çok sen tutun.
Bugün balıklar Hakan'a.
O nasıl bir şey lan? Kafayı bayağı yiyor. Ama benim senin olta birazcık şey zor.
Ya
Hassas galiba.
Hassas değil ya.
nereden aldım bunu bilmiyorum.
Tragonya ise valla yer değiştirelim birazcık. Sülalesinin üstüne durmuş oluruz yani.
Aa, Tragonya gibi geliyor.
Valla Tragonya değil mi? Kafa atıyor mu? Atmıyorsa Tragonya'dır.
Yok, benimki atıyordu az önce.
Yok ya, Tragonya kafa atmıyor ya. <laughs> Mal gibi geliyor.
Çok. Mercan olsaydı şimdi bu hoplaya hoplaya geliyordu yani. Bilmiyorum. Tragonya ama. Mercan mı? Neymiş?
Ne bu?
Mercanmış.
Mercan ama küçük. Salacağız.
Salalım bir daha çekelim. Yapacak bir şey.
Kutusundan yakalanmış.
Ondan öyle geldi. Hadi görüşürüz.
Döne döne geliyor galiba. Az önce hiç göstermeyelim bunu çok.
<laughs>
Vay.
Üf, büyüklüğe bak.
Abi hiç getirme. Hiç getirme abi.
Abi orada salladım o kendi bırakıyor ya.
O düşecek. Aynen.
Ya birazcık gergin tut. O çırpınırken kendini kurtarıyor vallahi.
Zirvede bırakayım ben bari bu işi.
Abi tadını çok merak ediyorum ya.
Vallahi abi çok güzel diyorlar ama bilmiyorum.
Getirin alayım ben.
Abi şey yapalım mı? Ben bir psikopatlık yapayım mı? Neyi alıyorsun ya? Getir ben alacağım. Tadını ben merak ediyorum, ben alacağım. Getir buraya birader. Yatır şuraya hastayı. Hastayı yatır.
Bir daha batır abi. Bir saniye.
Dur.
Şunu bir daha katlayalım abi dur.
Dur. Tamam şimdi burnunu çıkarmaya çalış.
Dur abi. Bir şunu bir kaldırayım.
Hah, var mı öyle bir şeylerin ya?
Hı hı.
Abi yemi de alırsak çok iyi olur.
Aman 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 aman. Tamam kapat.
Bas abi.
Doktor bey kurtulacak mı hastamız?
Abi yemi kurtaralım mı?
Yemini de getireceğiz abi.
Aldı vallahi.
Yem çok iyi. Şu anda zehirli bir yemle.
Aldın mı?
Aldım.
İyi hadi bakalım. <laughs>
Öyle gözüküyor şu an.
Ayna yapınca bir çekeyim onu. Kafa vuruşu var mı?
Yok öyle bariz bir vuruş yok yani.
Bir şey geliyor. Nitro!
Oha!
Tro çok güzel, çok güzel, içeri al. İçeri al, ben onu geberteyim. <laughs> Getir birader, uzmanlık alanımdır. Kafasına sıkacağım şunu.
Abi ben onu iki kat yapayım hemen.
<laughs> Getir bu tarafa.
İki de yapalım. Dört.
Hani burada? <laughs>
Yok, ağzına sağlam geçmiş zaten ya.
Şimdi yatırın onu, yatır. Bizim yaptığımız gibi yapın.
Şuraya şeye.
Ver bana.
Şunu alayım bunu.
Şey, canı uyandıralım mı?
Kenarı da abi.
Orada bir tane de ölü var ha. Yatır hastayı abi. Abi çok iyi ya.
İndir abi biraz.
Ben bunu çok güzel yiyeceğim. Bana travmayaları verin biraz. Yatır sen oraya şeyi. Heh, yatır. Bak şimdi. Şöyle şeyi. Ama bak iğneyi bu tarafa doğru yapacaksın ya. Dikine yatır.
Bir saniye abi.
Sen yatır onu dikine. Heh.
Şöyle.
Şimdi üstüne kıvıracaksın ya.
Şunu da bir alalım.
Hı, kıvır üstüne doğru. Kıvır kanka. Kıvır kıvır.
Arka tarafı işte.
Hadi bakalım. Ne geliyor ne geliyor.
Gelmiyor bir şey.
Aa. Aa. Hareket çekti lan bana. Gopez bu. Gopez böyle artistlikleri vardır. Gopez geliyor.
Dönüyor mu biraz? Sağa sola.
Yani bu hiç kafa atmıyor çünkü.
Aa, çok da küçük bir kopez değil herhalde abi.
Ama Gopez de çılgın gelir normalde ya. Bu böyle gelmiyor ki. Bu bir aşağı çeker gibi oldu, bıraktı sonra. Deli misin nesin ya? Erkek mercan mı? Yok, Gopezmiş.
Yok.
Beynine sokmuşum balığı. Ben de dedim sana biraz önce üsttekini yemeye çalışırken kafasına sokacağım dedim mi? Bak gördün mü, buradakini yemeye çalışırken tuzak kuruyorum dedim. Duydun mu sen?
Evet.
Resmen yaptım ama yazık oldu hayvana. Gel oğlum gel. Bak şimdi. Adil bir dövüş. Tamam mı? Yüzerse senin değil. Yüzmezse yüzdü. <laughs> Biz adil insanız.
İnşallah.
Arkadaşlar balık tutamıyorsanız ne yapıyorsunuz? Telefonla konuşuyorsunuz. Balık kendi geliyor.
<laughs> Aynen.
Balıkta enerji sıfır yalnız ha. Şu an balık yok yani.
Eğer bir balığın ucundan takmak
Herkes mükemmel.
ne yok? Evet.
Kendi gelen balık bu kadar oluyor abi. Sende bir şey var mı?
Vallahi bayağı sağlam geliyordu.
Hiç kafa yok. Çok ağır geldi.
Şimdi çekiyorum bakalım. Ama kafa vuruş falan yok.
Son 1000 yılın en güzel balığı.
Ben de göremiyorum.
Yok abi. Var mı öyle bir şey?
Zeytin elinde tutuyorduk bunu.
Yok, gitmiş.
Hakan
Buradan gör.
Boşunuz.
bir kilo girecek.
Bugün Aliağa'da hiç balık olmadığını söylüyor arkadaşlar da. Biz de bulamadık. Ha, bizim bu kadar yine var. Dragonyalarımız var bir de. Öldüm bilmiyorum. Nasıl tekne arkadaşlar? <laughs> Enteresan değil mi? Hollanda'dan getirmişler.
Ayakkabıya benziyor.
<laughs> Çok enteresan.
<laughs> Ayakkabıya benziyor. Evet, kafa atıyor.
Tamam Mercan o zaman.
Gopez'in daniskası. <laughs>
<laughs> Yani
Böyle bir Gopez olamaz dedi. Bizi gaza getirdi. Ha bir de yanağından almış balığı yani.
olabiliyormuş yani. Olabiliyormuş yani, evet.
Ha
Yine gözünden yemiş galiba.
orada şey içerken, gazoz içerken nasıl yanağından balık aldım ben onu anlamıyorum.
Kendi kendine aldı.
<laughs> Sen burayı midye çiftliğiyle karıştırdın abi.
İyi ya.
<laughs> Galiba.
Midye çiftliğinde var ya, videoyu çekinceye kadar şey balık geliyordu. <laughs> Hadi bakalım.
Bu kafa atıyor ama.
Hep kafalardayız zaten. Oha, istavrite bak.
Oha.
<laughs> İyiymiş.
İyi, güzel bir şey aldık yani.
Eşek istavriti diye sen söylememiş miydin?
Sabretme.
İstavrit.
Allah Allah.
Büyük.
Güzel.
Güzelmiş.
Maşallah aşağısı akvaryum gibi.
<laughs>
Onun yanından mı yakaladın lan sen?
Yok abi yok. Yandan değil.
Orada mı?
Bayağı sağlam geliyor. Allah seni ne biliyorsa.
Ha, seni de takmışım abi.
Şuraya bak. Yunus olursa balık olmaz. Oh, şuraya bak. Çok da büyükler ha.
Atladı biraz önce resmen ya.
Şurada atladı. Şu tarafa doğru giden atladı. Ha bak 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 bak. Yakaladım.
Orada kaç tane var?
Allah çıldırdı çıldırdı. Burası çıldırdı. Allah Allah. Çok güzel ya.
Demek ki bizim gideceğimiz yerde balık varmış. Onlar da oraya gidiyor.
Oğlum bunlar şov yapıyorlar lan. Buradakiler şov yapıyor.
Bir tane geliyor bak, bize doğru geliyor.
Oha, buraya geliyor.
Aa, altımıza bak, altımıza bak.
Oha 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 oha.
Aa, aa, aa.
Oha. Oha, altımızda resmen.
Çok güzel ya.
Oğlum ne yapıyoruz ya?
Yavaşla biraz.
<laughs> Hemen gitti. Oğlum ya nasıl yavaşım ben oradayken.
Birden kalktı vallahi.
Akşamı tam dönmeye başlayacağız artık. Hakan abi kaptı. Vallahi bugün çok verimli bir av olmadı. İnşallah güzel bir şey geliyordur ya.
<laughs> Hoppa, sağlam mercan ha. Aha bu da geldi. Aldın mı lan?
Aldım.
<laughs> Arka arkaya geldi lan mercanlar.
Geldi abi geldi.
O zaman bu akşam güzel bitecek.
Kaçırdı, tamam mı? Balıklar buradan kaçırdı.
Kendi kendine mi?
Oraya gitti, oradakiler geri geldi oraya. Çünkü bu hep böyle oluyor.
<laughs>
Ne umduk ne bulduk.
Fake attım birader.
Ne umduk ne bulduk.
Hakan.
Efendim abi?
Güneş batar değil mi? Oradan çıktığımız zaman güneş batar mı?
Tabii tabii aynen. Aynen batıyor zaten. Abi her şey için çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir gündü. Biz de teşekkür ederiz kardeşim.
Güzel bir gündü.
Hava da mükemmeldi ya.
İstediğimiz gibi bir av olmadı gerçi ama
Oldu oldu, güzeldi.
İnşallah başka sefere daha güzel olur.
Yunusların olduğu bir yerde balık bulamazsınız. Depremin olduğu bir yerde balık bulamazsınız. Gezdik, tozduk. Balığımızı aldık ama ne kadar aldık balık? Atragonyalar falan filan bilmem ne. İşte yarım kova balık var. Bu balıkları abi bunları biz götürmeyelim, hiç uğraşmayalım. Sen bunları sadece trogonyaları bana getir sana.
Yok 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 yok, ben
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim.
mümkün değil. Hayır abi olur.
Neyse Hakan abi her şey için çok teşekkür ederiz.
Hayır. Yarın ya, abi ben teşekkür ederim. Kusuruma bakmayın lütfen.
Hadi herkese iyi akşamlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
Peki.